Orada ne yapıyorsun abi? Aşağı atlayacaksın herhalde.
Hop görüşürüz.
Hop.
Şey var.
Ne? Çalıştırdım abi.
Zombiler istila etmiş ya. Bir an önce halletmemiz lazım.
Hemen halledelim.
Anki. Sağ bende.
Hangisi? Ha, tamam, solda bende.
Solu da sen kolla.
Üstü de unutma.
Sıkıştığın yerde söyle.
Arada fener kapanıyor.
Hı. Şey abi temas. Öl daha ölmedim mi ama? Bir şeyler oluyor. Kapı mı açıldı? Oğlum lan aklım gitti ha.
Üstümden bir aşağı atladı abi. Dikkat et.
Bu kim?
Benim abi başka biri daha bize.
Biri daha katıldı bize ama.
Katılsın. Sıkıntı yok. Mevzu buradan kaçmak.
Ortadan gelecekler. Işık gel. Ananı avradını. Aa geldi geldi.
Yukarıdan aşağı atlıyorlar da bazen geri canlanıyorlar ya. Kapıyı açalım.
Aç kapıyı Veysel Efendi. Geldi. Ananı avradını. Lan.
Ne oldu lan abi? Abi seni yediler lan abi.
Karşımda. Karşımda çıktı. Kutuyu açmıştım. Aklım gitti lan.
Anam. Ben
Ölmeyin ha. Doğmam lazım benim. Doğuyorum değil mi? Nerede doğacağım?
bakacağız abi.
Hadi daha doğayım artık. Tam da silah aldıydım ha. Mert benim silahımı alabiliyor musun acaba?
Alıyorum da.
İçeride. Colt vardı elimde amına koyayım.
Burada mı?
İçeride ya, sağa git. Heh, orada ileride. Demirden geç, sol yap. Ha burada yerde olması lazım. Solda. Ha burada. Heh. Ha buradan çıktım, beni yatırdılar zaten. Kapıya bak. Kapının oraya bak. Kapıdan içeri gir oğlum. Ha buradan içeri gir bakayım. Ha burada düşürdüler beni. Alamıyorsun demek ki.
Alıyorum da abi, bu karanlıkta ne göreceğim ya?
Ben niye gelmedim?
Abo. Ne lan bu? Recep abi doğdun.
Aha. Aha doğdum.
Sana doğru gel. Nerede doğdun?
Nerede doğdum oğlum?
Aa, arkanda şey makine var, çalıştır onu. Burada.
La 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 la. La Mert sık şuna sık. Sık. Ya Mert ya.
Abi.
Sıksana oğlum.
Arada bıraktın bizi, ne yapayım?
Ya öldüm yatırdılar.
Aa. Hadi lan. Ananı sikeyim. Çabuk mermiyi değiş.
Aha gel.
Nereye gideceğiz ki? Bak geliyor biri. Dikkat et abi. Sağdan bak.
Mermi değişti.
Öldürdüm, arkandaydım. Nereye koşuyor lan o? Aa!
Aha.
Mert.
<laughs> Yedi beni amına koyduğumuna.
<laughs> Beni de yiyecekler şimdi de dur bakalım dayanabilirsen.
Mert'i boğdu adama.
Mert. Ama biz burada duracağız mı sürekli? Gidelim de abi. Buradan illaki bir çıkış olması lazım.
Yok abi. Çıkış olmayabilir de sandık var. Sandıklara bakmamız lazım.
Aha aşağı mı iniliyor? Yukarı mı çıkılıyor? Yukarı çıkılıyor.
Ananı sikeyim. Abi. Bunlar.
Gelmiyor. Abi burada sandık var, açmıyor.
Aha da keleş aldım.
Ha işte bu. Bundan daha iyi dövüş.
<laughs> Olsa geber.
Seni nasıl yedi o? Ben sık.
Abi
Aa beni de yedi.
Ama büyük tüfek alın elinize.
Ulan abi.
Büyük, büyük.
Bulamıyoruz ki, bulsak alacağız da.
Ya orada yok mu tüfek?
Dur şimdi halledeceğiz onu. Nereden geliyor lan?
Bilmiyorum ki abi.
Kondisyonla oynayacağız da silah. Neredesiniz lan?
Ha.
Nereden lan bu?
Sandıklara bak abi. Abi.
Bu tüfek iyi değil ya.
Ne o tek tek atıyor.
Tek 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 atıyor bana. Arkada.
Tamam göremiyorum. Şey bulmaya çalışıyorum sandık da bulamadım.
Ladies and gentlemen, esteemed colleagues, distinguished guests, what a glorious day for science, for humanity, and for each and every today.
Yanındayım da o ses nereden geliyor lan?
It is with immense joy and a deep sense of honor that we open the doors of this place,
Ben amına koyayım, korktum oğlum.
İncelen ben de tuttum ama dur bakacağız.
dedicated to healing and the rebirth of the human spirit. This asylum is not merely a medical institution, it is a sanctuary, an oasis where those who suffer may find refuge, hope, and above all, the chance to become new men and women. What we offer here is much more than treatment. It is a metamorphosis, a rebirth. Every patient that walks through these doors, I guarantee, will leave transformed, restored, and stronger than ever before. We do not simply heal. We give back to these men and women what life has taken from them.
Ha burada.
Immense pride that I declare.
Gel. İçeride ha burada. Ama canım. Gel.
Güzel.
Uzi aldım iyi. Benimkinden iyidir ama. Kafamıza düşmesinler.
Soldaki kapıyı kapattık. Tamam. Abi sen diğer tarafa bak.
Arkan sağlam. Sıkıntı yok.
Soldan geliyor abi. Arkan arkan.
Daha ses. Aklım gitti amına koyayım.
Kim konuşuyor ya? Değişiyor.
Daha üstten atladı la.
Atladı mı?
Daha üstten atladı bir tane.
Geçti.
Öldürdün mü?
Aha.
Hani oğlum bu kapı niye açılmadı hala ya?
Abi orada.
Bunu hani?
Bura sende, bura bende.
Olur. O kapıyı kapatsaydık ya.
Abi o level atlayınca kapanıyor.
İlerleyelim de. Bence ilerleyelim. Beklemeyelim.
Soluna dikkat et.
Ufak ufak gidelim abiyle. Arada ışık kapanıyor ya. Senin ışığa aldanıyorum ama. Abi ne? Hadi bekleme bekleme gel. Yukarı. Hızlı çıkamıyorum. Bir anda karşıma çıkarsa.
Gidiyor.
Oğlum.
Arkam bende, orası sende. Merdivene bak.
Mermim bitti.
Abi benim de bitti. Değiştirdin mi?
Tamam.
Niye öyle bağırıyorsun? Korkuyorum.
Oğlum üstüme üstüme koşuyorlardı. Ağzım.
Güzel bir köşe lazım. Aynen.
Köşe yok. Köşe yok. İlerleyeceğiz. Köşe beklersek sıkıntı.
Tamam. Bak şimdi böyle adamlar.
Ananı arvadını. Yatırdı beni ya.
Nerede yattın abi?
Ha burada köşede. Bak sağda.
En sağda.
Hadi.
Ananı sikeyim.
Geliyor geliyor koş koş.
<laughs> Kaç!
Ölme be.
Ya Recep abi işte böyle ölüyorsun.
Silahım çok kötüydü ya.
İşte az bir sabretsen, orada sabit kalsaydık o arada hiçbir şey olmayacaktı.
Ama sabit kalınca da sürekli geliyorlar.
Hayır abi, sabit kalacaksın. O dıt dıt ediyor ya.
He.
Saniye veriyor sana.
İyi tamam.
Korkma sürekli ben buradayım. O muhabbet.
Tamam, sıkıntı yok. Öyle yapalım bu sefer. Hadi bak.
Benim elimde ne var Recep abi?
He?
Elimde ne var?
Asansör var.
Asansör mü?
Aşkım ama silah bak pat pat. Sıkıntı. Mermi bitti benim.
Abi solda şey var.
Pompalı verdim. Da.
Ha, burayı kıracaklar. Buradan gel. Gel abi. Sağ taraf sende.
Ora sende, bura bende.
Tamam.
Sıkıştın söyle ha.
Can mı çekişiyor bu?
Kanki benim sıktıklarım can çekişmiyor.
<laughs>
Olmay. Yavaş yavaş yavaş.
O arada sandık var mı ki? Aa var.
Oğlum. Bu ne oldu lan? Bunun mermisi mi bitti?
Niye rolatı yapmıyor?
Yaptı mı?
Yo. Mermisi bitti amına.
Ortaya bas, şey yap. Yeni silah.
Silahı değiştirdim. Gidiyoruz mu bekliyoruz mu? Ha, kapı kapandı.
Ha, kapandı. Tamam güzel. Gel abi.
Bak sandığı aldın mı?
Abi ışık yaksana. Sandığı aldım ya.
Ah. Ah.
Lan benim silah ne oldu?
Oh. Dur.
Benim silah da gitti.
Nasıl gitti?
Bilmiyorum.
Mermisi mi bitti?
Gel açalım.
Bilmiyorum ki abi.
Evet gel otur şuraya. Gel. Otur.
Tamam.
Otur. Al. Yavaş. Yat hadi yat. Yat. Yat.
Abi.
Git git Mert, ileri git.
Ne oldu abi?
Arkadan gelen var.
Geldi.
Yukarı çıkıyor.
Devam et.
Tamam bunu açmayalım mı?
Aşağısı bende.
Gel abi yukarı.
Geliyor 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 Mert.
Orası senin arkana bakıyorum ben. Orada silah şeyi var ha.
Mermim bitiyor. Ananı sikeyim, yatırdı beni. Arkandan gelen var tamam. Yatırdı beni amına. Pompalı iyiydi. Tek atıyordu pompalı. Mermisi kalmadı. Ha geldim de nerede geldim?
Nerede geldin abi?
Hiç bilmiyorum nerede geldiğimi. Neredeyim ben?
Aşağıda mısın yoksa?
Yok, yakınım sana, bekle. Aha, ışığımı gördün mü?
Yok.
Gördüm ben seni.
Bekliyorum burada.
Ben nasıl geleceğim lan senin yanına? Ananı avradını sikeyim.
Şimdi beni bile yatırdılar abi, amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum bir korktum ki.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Ana aklım çıktı Mert.
Tabii
Umay bile korktu. Ehe. Ne gari?
Eyvah.
Oyunda bile korkuyor mu? Eyvah eyvah, sen bir odaklan ona da ben göreyim seni.
Eyvah.
Uçaktan inişi bile korkutuyor.
Vallahi ya.
Benim telefonum flash. Duyuyor musun?
Hı. Tam duydum.
He?
Duydum.
Ne dedi?
Şimdi bitince telefondakilere video flash at dedim.
Ne dedi ben?
Geldim ya.
Ne?
Böyle yaptım ya.
Ha, baban çarpma. Aa, ne istiyor? Ne?
Üst katta sandık var lan. Bak ya burada sağda. Bombayı nereden aldın lan?
Sağ sandıktan aldım. Sola kapı açıldı. Onu nasıl?
Hop.
Sen de yap. Yap.
Ne oldu şimdi?
Hadi.
Kim lan? Bizdenmiş.
Bize gelmiş.
Ben diyecektim kim bu? Yani nasıl bir tabanca? Wow. Devam ediyoruz. Acaba burada bir şeyler var mı?
Başka şey ya.
Ha bu kapı açıldı.
Tamam.
Yukarı. Alttan gelecekler ha.
Tamam ben de. Sikim dibindeydi ha, son anda vurdu. Hadi Allah
He? Kanki sen arkamı kolla, ben senin arkanı kolluyorum lan.
Tamam. Merdivenler bende.
Gel bu tarafa doğru.
Geleyim mi?
Gel gel. Ha burada biraz duralım. Gelecekler çünkü. Sen o kapıya bak, ben bu kapıya. Birbirimizi kollayacağız.
Tamam. Sağ bende.
Sinema salonundan gelecekler büyük ihtimalle.
Aha.
Ben değiştim.
Mermi değişti.
Değiş.
Ben sıkarken sen değiş. Sen sıkarken ben değiştim. Tamam.
Değişti mi?
Değiştim.
Değişiyor. Değiş sen de. Değiş, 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 değiş.
Kafam acıdı. Aa, gel bakayım gel.
Sen
Dikkat et.
Yavaş.
Kırk kırk sesler geliyor diyorum, adam mı geliyor amına koyayım.
Ay.
bizim adam aşağıda hala.
İnceden gidelim. Heh?
Aşağıda.
Dikkat et.
Hayır hayır, o sallanıyor, düşer. Hayır.
Abi silah
Oy dur. Gel hadi gel.
Üstten müstten her yerden gelecekler bak ona göre.
Gel ayağıma gel. Gel.
Mermi değişiyorum, geri kaç. Geri kaç abi.
Ay.
Bana doğru kaç. Geliyor, arkamız geliyor.
Yavaş.
Aa yatırdı beni. Az 2 dakika dayanırsam gelirim. İyi sende taramalı var, ben de tabancayla vurdum ama.
İnşallah.
Neyse bak.
Umay.
Aa geldin abi, neredesin? Çabuk gel.
Sen neredesin? Şuradasın, tamam.
Aram ha.
Aha geleyim.
Burada gel.
Aha geldim.
Aa, burada şeyler var.
Oğlum. Aşkım kapatma ha bilgisayarı. Çok
Anam beni yatırdı abi.